Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa Dream Team'le yine karşınızdayım. Online maçlara devam edeceğiz arkadaşlar. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Dream Cup Final Round'la devam edeceğiz. Bu arada Rise of New Champions'a yeni D L C karakterler geldi. Eğer izlemediyseniz e, dünkü videomdan izleyebilirsiniz. Kesinlikle çok güzel olmuş. Tavsiye ediyorum. İşte Hino geldi, Aoi geldi ve Ovarian geldi. O yüzden kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Mutlaka izleyin. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim. Keşke online tarafı da biraz canlansa ve e, oyun kendine gelse. Umarım öyle bir gelişme yaşanır. Evet. Hemen rakibimizi bekliyoruz. Fazla uzatmadan. Desteklerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum yine ve çok teşekkür ediyorum. Ee, diğer videolarda da desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kanal açısından önemli destekleriniz. Herkese çok teşekkürler. Evet, rakibimizi bekliyoruz. Bakalım kim gelecek. Bot mu verecek? Gerçek bir oyuncu mu gelecek? Haydi bakalım. Kim geldi? Diğer grubundan bin yüz elli bir üçün gücünde ve kaptanı Misaki olan bir takım rakip. Yeşil ağırlıklı bir takım gibi göründü ilk anda. İyi seyirler. Konnichiwa. Centilmenlik her zaman önemli. Şuraya atsam. Tsubasa'ya da geçse. Radunga'yla eşleşsem. Kaiser'le Radunga. O auto intercept mi var bunda ya? Takım auto intercept'i var herhalde, ondan attı ya. Böyle bir şey yok ya arkadaşlar. Takımda auto intercept var, kesin öyle attı var ya.
守るぞ。遠慮なく行くぞ。
Hadi bakalım o zaman. Hadi bakalım. Bot değil arkadaşlar bu. Bot değil. Rakip bot değil. Orta sahanın da gerisinden vurdu. Normal el atsam yer mi acaba?
よし来い。
O sekiz bin.
甘っちょろいシュートだぜ。
Şimdi yer mer boşa şey yapmayalım ya.
行くぜ。
sekiz bin küsür geldi çünkü şutu.
行くぞ。
突破はさせん。
Fago. Luis Fago. Figo. Takashi gidiyor.
勝負だ。
Sawada gidiyor. Sawada. Takashi Sawada.
行くぞ。
俺がマークにつく。
守るぞ。
Mamorizo.
ここはドリブルで勝負。
Takashi Sawada gidiyor.
何？
Dribble'da da. Takashi Sawada. Allah Allah. Pas kesmeyle gümüş kritik de alsa, atsa alması ilginç yani. Ya burada Michael var ya. Michael. Michael. Sadece A O ile eşleştirdik. Güzel. Basalım. Şimdi seni geçsem. Geçelim ya Michael ya.
ここから、ここからだぞ。
Bas gaza Michael, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
こうしてプレーできるのが嬉しく てたまらないんだ。
Yollar senin hiç durma.
やっぱりサッカーは楽しいな。
Yappar sakkawa tanoshina.
何？勝負だ。守るぞ。
俺がここをフォローする。
Bas gaza Michael, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Misugi tutabilir ama. <laughs> Bas gaza Michael, bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Sahalar senin, hiç durma. Hadi götür topu. <laughs> Orası olmadı.
こうしてプレーできるのが嬉しくてたまらないんだ。
Yappari sakkawa.
やっぱりサッカーは
Tanoshina. Bas gaza Michael, bas gaza. Ne yaptın Michael? Güzel Michael, güzel. Güzel. Güzel Michael.
よし来い。
Aslında Santana'ya atabilirdim ama gaza geldik Michael'la bir kere. Bastık gaza, gaza geldik. Oo ya gol da gol atıyor adam ya.
俺の魂のプレーを見せてやる。
Ah. Aa, oldu mu bu? Aa.
このまま追加点を狙っていこう。
Aa. Aa. Tsubasa'dan bir aa. Evet, bir sıfır öndeyiz. Michael şov yaptı resmen. Luis Fago. Ver o topu Hyuga'ya.
俺の動きについてこれるか。
Isaki'ye mi atarsın? Ne yaparsın? Ben kayma yapacağım. Zaten pas kesmeyle alamayız. Belki çalıma gider, bir şey olur. Oo, işe yaramadı.
手の邪魔はさせん。
Ah! Yoş. Hadi bakalım. Önce Soga'yı yollayalım.
俺の動きについてこれるか。
Sonra Santana'yı da böyle. Takeshi'yi de böyle. Ah! Soga! Itaka! Itaka! Auto intercept mi ya?
ここで攻撃の流れを断つ。
Allah Allah.
行くぜ。
Nereden çıktın ya? Arigato.
イタリア時代 の見せてやるぜ。
Orada gentle var. Gentle. Sahaların gentleman'i gentle var orada.
サッカーダンディーじゃなければな。
Evet, doğru diyorsun. İlk yarı bitiyor arkadaşlar. Güzel başladık. Enerjik başladık. Heyecanlı başladık. Michael'la başladık. Michael'la bitirdik ilk yarı. Bakalım ikinci yarı. Yedekte Espadas var. Bakalım ikinci yarı neler olacak? Acaba Margus'u alsa mıydım? Yok ya. Devam. Auto intercept var, böyle yüzde on beşli olsa bazen atabiliyor arkadaşlar. Rakibimizi bekliyoruz. Desteklerinizi, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Hafta sonu N B A sıfır birin kanalında bir aksilik olmazsa yine bir YouTuber turnuvası düşünüyoruz. Herkesi bekleriz. Sonraki haftada benim kanalımda yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Desteklerinizi her zaman bekliyorum. Evet. Başladı.
よし来い。よし、やるぞ。
Hadi bakalım. Oo, stamina yiyeceksin ha. Ah! Yemedin stamina. Santana izin vermedi. Arigato.
ありがとう。
Grandios. Arigato. Sawada da fena oynamadı ha bu maç.
俺が蹴散らす。
Sen stamina yeme, ben stamina yiyeyim ya. Ben yiyeyim stamina. Kayma yap hadi. Soda. Amma bekledi ha. Güzel.
俺はもう
I have had enough of losing.
大空翼に。
Yeterince kaybettim, dedi Kojiro Hyuga.
よし来い。
Tabii ki kurtaracak. Otomatiğe mi bıraktı yoksa? Enteresan. Enteresan. A yetmiş.
必ず止める。
S G G K Catch. Super Great Goalkeeper.
受けて立ちます。勝負だ。
Yukiti taçımaz. Sawada güveniyorum sana. Gerçi staminası az, momenti fazla olacak skill'lerinde ama.
よし、ここを通す。いけ。
iki Drive Pass. Takashi. Takashi diyemedim. Takashi Show. Sawada Show. Sawada Show. Geçmez ki. Araya Grandiose girdi.
ここで攻撃の流 れを断つ。
Matchup'a gireyim dedim ben.
行くぜ。
Girsek de gerçi engelleyecekti. Şutu gelseydi Victorino'nun. Oo, iyi geçirdi bunu. Bunu iyi geçirdi.
後悔するなよ。俺の動きについてこれるか。
Bakıyoruz. Şu Aoi tehlikeli burada. Acaba offside'da mı değil mi? Muhtemelen değil. Bir riske girdik bakalım. Maalesef bilemedik.
その一点を
Hata ettik. Aoi'ye gitti bu, bu pas Aoi'ye gitti. O da şut çekecek tabii ki.
こ こで守るんだ。よし、やるぞ。
Şut çekecek. Bu tehlikeli işte.
一気にシュートだ。行くぜ。
Biraz çaprazdan geliyor ama tehlikeli.
くそ、でもまだ諦めはしない。
Hem staminayı fazla götürecek hem de çap şey e, renk üstünlüğü var. Orada pas kesme yapmalıydım. Ne yaptım ben ya? üç yüz elli yedi moment. Bakalım hangisini yapacak. Şununla bari kurtarsa. Full power dolmaya da az kalmış ya. otuz üç K zıplayacağız. yirmi altı buçuk K geliyor. Catch killer bir de.
どんな強烈なシュートでもこの腕 が砕けて
Ama bunu attığına göre kurtarması lazım. Bir an dedim bazen otomatik de arkadaşlar yiyor ya. Öyle bir şey mi olacak yoksa? Ama Allah'tan olmadı ve çok güzel bir yere attı. Güzel.
受けて立つ。
Gelin bakalım.
よし来い。
勝負はここから。
Atabildim mi Nato'yu acaba?
絶対に負けられない。
行け。
Misaki'den geçer mi? Geçmedi.
守る。絶対に守るぞ。渡さない。
Geçmedi. Yetiş oraya Gentle.
守るぞ。
俺は絶対に負けません。
行くぞ。
Bu çok önemli. Hadi size güveniyorum beyler. Birinizin alması dileğiyle.
グリーンカットパレード。
Natu! Natu! Duy beni.
通させないよ。行くよ。
Rainbow'la duydu hem de. Rainbow'la. Babuş. Aferin babuş. Yapma araya Grandios. Girme ya. Girmese Santana ile ikiye atacağız belki. Ben de. Bitti zaten. Arigato diyelim. bir sıfır kazanıyoruz arkadaşlar. Güzel maç oldu ama. Arigato.
ありがとう。
自 分さえ抜かれなければチームが負けることはない。
Michael'ın attığı golle kazanıyoruz. Bir yeşil daha rica edeyim oraya. Yeterince kırmızımız olmuş zaten. Şunları da alabilsem güzel olur aslında. altı Black Ball, bir D B. Oynayabilsem alacağım da. Oynayamıyorum. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalında Kaptan Tsubasa Dream Team tüm hızıyla devam ediyor. Kanalı beğeniyorsanız abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Destekleriniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.